Pizza. Sevdim bu toru. Sana bir düşmüş. Ama bende bir pizza daha var. Abartma Zak. Şuraya baksana. Wow. Tamam. İşte açıldı resmen. Zak. Bıçağı bana ver. Hayır benim. Tamam. Böyle de yaparım. Rolo pasta gibi. Böylesini gördünüz mü? Çok leziz. Evet bitti. Şimdi ben. Bu kez bıçak kesin gerekiyor. Ama kesmiyor. İyi ki yanında testere düşüyorum. Korkutucusun. Sakin ol ya. Sadece pizzanı kestim. Aman tanrım. İtalya'dan bir sanat eseri resmen. Bakalım şimdi. Bıçak bana gerekmiyor. Böyle yiyeceğim. Gerçekten çok leziz. Haklıydınız. Doydum. Böyle karınla hiçbir kapıdan geçemeyeceksin. Bir kurabiye çok az. Anlaşılmayan bir şeyden daha iyi. Haklısın. Deneyim bari. Beklenilen Lizzie tat. O zaman çok tatlı rengarenk oraya mı da seveceksin. Bence süt lazım. Çok şirin. İçecek gerekiyor. İdeal bir ikili. Bunun içinde ne olduğunu öğrenmek zamanı. Ha? Hmm. Ses ha? gelmiyor galiba. Aha. Şimdi bakacağız. <laughs> Vay be. Kocaman kurabiye. Nasıl <laughs> oktoya girdi? Hiç görmedim böyle bir şey. Hmm. Hepsini tatmalıyım. sevdim ya. Bayağı iyi. Anlamıyorum. Neden sizde sakız var ama bende hiçbir şey yok. Baksana bende çok ama çok az. Pardon bu kez ben şanslıyım. Evet kesin. Tamam ya bir tanesini çiğneyim. Ben öyle çabuk bitiremem. Vay be çok leziz. Yine istiyorum. Sakızdan balon zamanı. Çok güzel oldu. Uçuyor. Ben ne yapayım? Belki sakız bilgilerde saklı. İşte burada. Sonunda şans bana güldü. Çabuk şunu denemeliyim. Hıza bak sen. Kocaman balon görmeye hazır olun. Durasın belki. İstersen yardım edeyim. <laughs> of ya şimdi sakız içindeyim. Herkes de bir sosisli sandviç. Garip. Bu ne? Hardal mı? Şimdi öğreneceğiz denemeye hazırım. Bol şans dileyin. Baya leziz. Yanında su olsa daha iyi olur. Şimdi siz. Tamam ama biraz sos ekleyeyim. Çok acı değil de fazla koyayım. Umarım abartmadım. ya. Galiba hata yaptım. Ha? Oh be. Böylesi daha iyi. Senin sıran Zak. Wow. Açıkçası biraz korkuttunuz beni. Ama neyse. Ah. Maksimum sos eklemek zorundayım. Yanmasam bari. gelmedin. Bekle bekle. Bende yangın söndürücüsü var. <laughs> Sağ ol Emma. Hayatımı kurtardın. <laughs> Bir şey değil. <laughs> Jolibon gözüne benziyor. Evet onlar zaten. Baksanıza nasıl da çok. Wow. <laughs> Sizce bana kırmızı göz yakıştı mı? <laughs> Tam isabet. <laughs> korsan'a benziyor muyum? Ha? <laughs> Bence evet. <laughs> ben korsan Emma kırmızı göz. Bu delilikler işte ama açtı. Evet, görev tamamlandı. Göz bandına ihtiyacım yok. Benim de güç toplamak zamanım geldi. Tam sabit, Tabii ya. İyi nişancılık, güçlü tarafımdır. Ve sonunda bir güç numara. Oldu. İki göz bir anda yakaladım. Senin gibi yapabileceğimi sanmıyorum. Ama benim başka bir planım var. Seve seve sana yardım edebilirim. <laughs> İyice ağzını aç. Ve jolibomları yakala. <laughs> Zak doğru düzgün atsana. İsabetin hani nerede? <laughs> Seni üzmek istemiyorum. Ama bir şeyler yolunda değil. <laughs> Çok güzel pankekler. Çok iyi kızarmış süsleri. Maalesef ben tadabilmeyeceğim. <laughs> Üzülme Emma. Biz nasıl yediğimize bakabilirsin. Hadi bakalım. Krem şanti tam yerine. Kesin öyledir. Ama bende daha iyi bir şeyler var. Çikolata sosu. <laughs> Süper bir fikir. Şimdi yardım edeyim sana. Akıllıydı mükemmeller. <laughs> Belki başka bir sosu da seveceksin. Mesela acı sos. <laughs> Nerede benim son pankekim? Severek bitireyim. Çok acı. Dilim yanıyor. Bu ne? Galiba şans bana döndü geleceğine inanıyordum. güzel kremanı versene. Buyur canım. <laughs> Sağ ol. <laughs> Zak, yine gerekiyor. Galiba benim iyiliğimi kullanıyorsun. Sana biraz ders vermenin zamanı. Acaba tıraş şüpüğünü beğenecek misin? Teşekkürler Zak. Çok iyi arkadaşsın. Tüh iğrenç ya. Tüh sevmediğini üzüldüm. Tik tak. Çok iyi. Evet. Bir sürü şeker daha iyi. Hadi tadalım. Ama bende sadece bir şeker var. Güzel ama çok az. İyi ki bende bir tane değil. Vay be farklı tatlar var. Hepsini birden deneyeyim. İfkir. Ben de sizden daha çok. O yüzden çekilin. Bana çok yer gerekiyor. Nasıl rengi rengarenk parlak renkle. Baya güzel görünüyor. Dök dökeceğiz hadi. Tatmak zamanı. Bakın nasıl yapabilirim. Son çeke. Bitti. Vay be. Elektrik süpürgesi gibisin. Şimdi çok ferahlatıcı nefesim var. Bence bize yemek gerekiyor. No. Olamaz. Acı biber olmasın. Siziyorum. Şimdi sıcak olacak. Bana kesin. Sanırım ben başlıyorum. Bir acı biber. Ve çok makarna. Umarım iyi olur. Ah sıcak. Neyse ki düşündüğüm gibi korkunç değil. Şimdi kalan makarnayı yiyebilirim. Mary üstünden geldiyse ben de başarırım. Çok sakarsın Andy. Hepsi acı bir yüzünden. Sinirlerim bozuldu. Bana ne olacak acaba? Tamam. Önemlisi başlamak. Ya, ya, yanıyorum. Neyse ki her zaman yanımda yangın söndürücüsü var. Tamamdır, yangın söndü. Teşekkürler, Andy. Bu bana köpük partisini hatırlatıyor. Yine yemek yok. Şimdi her şey olacak. Wow! What? Mary, neden bana sadece bir donut büyüledin? Ha? Çünkü yüz tane donup kendime sakladım. Bu haksızlık. Burada yemeğe bir şey yok. Bir iki taneyi sırp ve bitti. Hmm. En azından çabuk hmm. bitirdin. Şimdi cez. Ne yapıyorsun? Hangi birinden başlasan düşünüyorum? parmağımı ısırdım. Acele etmemeliydin. Tamam, şimdi benim sıram. Hmm. Oo, biraz jonglörlük yapsam ne olur acaba? Her zaman denemek istiyordum. Dikkatli ol Mary. <laughs> İyi gitmiyorsun. <laughs> Bak ne yaptın. Oops, pardon. Balon neyimize? Vay! içerisinde lollipop var. <gülüyor> Süper. <gülüyor> Leziz. Ay ay dişlerim. Ben de lollipop istiyorum. <laughs> Ver bana bu çubuğu. Vay. Hemen birkaç tane. Mühteşem. Bingo. Bence böyle daha rahat yemek. Kaç tane farklı tat var ya? Şimdi ben... Wow. wow. Sana herkesten çok düştü. Bir dolu kavanoz. Bu bir rüya. Şimdi yüzebilirim. Güzel bir fikir. Hadi lezzetli bir şey dileyelim. Oldu. Çikolata. şansa bak. Duramıyorum. Çok güzel. Oley. Benim çok çikolatam var. <laughs> Şimdi de ne yapacağımı biliyorum. Birkaç saniyelik mikrodalgaya koyalım. Bence hiç kıralım. Aha. Bir kavanoz sıcak çikolata. Şirket eksik sadece. Hmm, Mühteşem çiçek. Yanında çikolata daha güzel. Vay be. Wow. Tamam. Ben doydum. Buraya bakın. Bu gerçek bir şans. Wow. Vay be. 100 tane çikolata. Bu gerçek bir hazine. Şimdi bunlardan büyük bir kale yapacağım. <laughs> Harika görünüyor. Yeah. Aynı fikirdeyim. Hepsini yemek zamanı geldi. Sana yardım etsem olur mu? Mele her şeyi yıktın. Ama ne olacak. Önemlisi çok lezzetli. <laughs> ilginç. Acaba bu düğmeye bassam ne olacak? Yeah. Kola, süper. Hiçbir türlü açamıyorum. Yapma ya, açmak yeri de kırıldı. Matkapla yapsam ne olur acaba? Ee, neden kola dökülmüyor? Hımm. Haksızlık. Şimdi baştan aşağı ıslandım. Benim sıram tuşa basma. Ne kadar çok şişe var. Galiba yine pipet gerekiyor. Oh! Daha hicat. Bravo. Evet, tüm şişelerden aynı anda içebiliyorum. Ha. Tamamdır. Ben kaldım. Aman tanrım. Kola duvarı oldu. Wow. Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Şimdi hepsini içeceğim. Wow. Yeah. Birkaç dokunur. Haydi. Andy oh. sana küçük bir sürprizim var. Bir monitos paketi. Şimdi gerçek bir patlayış olacak. Aa, aa, ne baş veriyor? Pardon böyle olacağını düşünmedim. Pizza. Müthiş. Sonunda doyacağız. Ama önce peyniri yemek lazım. İşte oldu. Tadalım nefis. Ben de peynir isterim. Uh. Kesin öyle pizza mükemmel olacak. Ağzım sulandı. Gerçekten çok lezzetli. Nasıl büyük bir peynir dilimi tam yerinde. Turbo mod aktiflendi. Of, elim kopacak birazdan. Uyuyorum. <laughs> Mary, bence biraz daha yemek için bir şans. Bırakmayalım <laughs> onu. <laughs> ne çok peynir var. Evet, muhteşem bir an. Hey ne oluyor? Benim pizzam nerede? <laughs> Vay be. Sosisli sandviç. Uf uh ya bende sadece bir tane var. <laughs> Ama Mary'de bir sürü var. <laughs> tamam. Şansım getirmedi. Ne varsa onu deneyelim bakalım. Mm, çok güzel. <laughs> Bunu ben kendim denemeliyim. Ha? Endişe, çok sakarsın ya. <laughs> Bu sosislerin böyle kaygan olması benim suçum değil. Hmm. ben de düşürmek istemiyorum sunları. Nasıl yapsam? Hmm. Anladım. Ha. Bana daha büyük ekmek lazım. Böyle daha rahat. Ve en önemlisi hiçbir şey düşmüyor. Tamam. Son lokma. Bravo. Güzel istadım var.